Sen ne güzel şeysin be özgürlük.
Öyle amirim, ne demişler? Her gecenin sabahı gün.
Öyle.
Öyle de. Sen ne düşünüyorsun hala? Ah. Benimki de soru. Nereye? Değil mi?
Zindana ziyaretime geldi. O kadar üzgündü ki. O kadar saf, o kadar masum ki Hasan, görmen lazım. Bana yardım edeceğini sanıyor. Ah be Hasan. Bu kızın onları hiç düşünmemesi lazım, anladın mı? Benim ona kol kanat germem lazım.
O da olur amirim. O da olur evvelallah. Sen bu kızı sevdin mi? Sevdin. O kız seni sevdi mi? Sevdi. Bitti, tamam. Biraz yüzün gülsün ya. Sevmek, sevilmek, düşünülmek. Bunlar güzel şeyler ya.
Eyvallah Hasan. Kadim dostum.
Sen de öylesin amirim. Sen de öylesin. Hadi.